Bu ada yakında yeni bir ülke olacak. Çünkü bu yaklaşık Kıbrıs büyüklüğündeki Bougainville Adası. İlk Avrupa ile ilişkileri bin yedi yüz altmış sekizde Fransızların adayı keşfetmesiyle başladı. Ondan sonra ada Almanya, Avustralya, Japonya ve sonra yine Avustralya kontrolüne geçti. Sonra bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Papua Yeni Gine'ye alınması planlanan ada bağımsızlığını ilan etmeye çalıştı. Ama başarısız oldu ve ada Papua Yeni Gine kontrolüne alındı. Bunun sonucunda adada bağımsızlık için iç savaş çıktı. on yıl süren iç savaştan sonra barış anlaşması yapıldı ve Papua Yeni Gine adanın bağımsızlık için referandum yapmasına izin verdi. Yapılan referandumun sonucunda popülasyonun yüzde doksan sekizi bağımsızlık için oy verdi. Bundan dolayı Bougainville'in bağımsız olması için tek gereken şey Papua Yeni Gine'nin bağımsızlığı onaylaması. Kabul edilirse Bougainville'in iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi yedi yılları arasında bağımsız olması bekleniyor. Ve Bougainville bağımsız olursa dünya haritası on beş yıl sonra ilk defa değişecek. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.